Merhabalar, selamlar sevgili mucizelerim. Mucize Tarot ve Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. Hepinizi selamlıyorum. Hepinize kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. İnşallah iyisinizdir. İnşallah hayatınızda her şey akışında ve sizin istediğiniz doğrultuda ilerliyordur. Sağlığınıza, varlığınıza, huzurunuza, ekonomik gücünüze her zaman duacıyım canlarım. Kanalıma göstermiş olduğunuz ilgi doğrultusunda çok sağlam dostluklar, özel açılımlarda candaş ve yoldaş olma yolunda güzel ve çok çok özel dostluklar elde ediyorum. Bunun için de size müteşekkirim. İnşallah hepinize bakım yapma şansım olur canlarım. Tabii ki de videolarımı takip ederek çekiliş fallarımız da oluyor biliyorsunuz. Yeni abonelikler için de bunu yineleyelim hayatlarım. Yeni aboneler bilgisi olsun. Her hafta mutlaka çekiliş, hediye çekiliş videolarımız olacak. Yorum yapan, beğeni yapan ve yeni abonelikler dahilinde çekilişlerle bir aile tadında, bir candaş, bir yoldaş tadında sizlere umut olmaya gayret göstereceğim canlarım. Duru görü enerjim dahilinde sizlerle her zaman var olacağım. Olumlama şifası, enerji şifası ile sizin gönlünüze, yüreğinize hak ettiğiniz güzellikleri empoze edebileceğimi düşünüyorum. Bugün yine güzel bir açılımda tarot ilişki açılımı adı altında karmaşık ilişkiler doğrultusunda aklında, kalbinde, ruhunda var olan karmaşık duyguları olan eril ve dişil kişilerin enerjisine odaklanacağım canlarım. Kartlarımı kardım. Hepinizin niyetine. Bu arada niyetlerinizi alın canlarım. Enerjiye odaklanın. Kolektif bir açılımdır. Uyum sağladığı kadar uyum sağlamayan canlarım da olacak. Uyum sağlayan yönleri alın. Uyum sağlamayan yönleri evrene geri gönderin bir tanelerim. Umarım anlatabiliyorumdur. Hemen sizin enerjiniz dahilinde 7 tane kart seçeceğim. Birinci kartım 2, 3, 4, 5, 6 ve sonuç kartımız canlarım. Hepinizin niyetine, hepinizin enerjisine olsun temenni ediyorum. Birinci kartımızdan başlıyorum. Aklımdaki kişi karmaşık ilişki, kader çarkı. İlişkinizde hangi karmaşıklık söz konusu olursa olsun, ilişkinizde asla ve asla Çaresiz bir döngü, kesinlikle bitiş çizgisi olmadığını kader çarkı çok net olarak yansıtıyor. Kaderinize hüküm kuran aşk ile yeniden bir yüzleşme dahilinde geleceğiniz var canlarım. Hani çaresiz hissediyorsunuz, yüreğinizde asla olmayacak duaya amin dediğinizi düşünüyorsunuz. Ama bu konuda yanılıyorsunuz. Bu düşünceler ayrıca sizin geleceğinizi, ilişkinizde var olabilecek mutluluğu ertelemeye alıyor, askıya alıyor. Bu konuda daha esnek, daha rahat, akışına ve zamana bırakarak beklemek yeterli olacak canlarım. Kader çarkı kartı aklınızdaki kişi ile karmaşık ilişkiden çok daha düzgün olması gereken bir ilişkiye emin adımlarla adım atabileceğinizi ortaya koyuyor. İkinci kartımıza odaklandığımda kılıç dokuzlusu. Bakın bir eril, özür diliyorum, dişil kişisi var. Dişil kişisinin ilişkisine karşı karmaşık olan bir takım duygular neticesinde bir hayli travma içerisinde olduğunu, bir hayli ruhani ve psikolojik durumu sağlıksız durumda olduğunu bize çok net olarak simgeliyor canlarım. Evet, dişil kişiler ilişkide çok fazla muzdarip olmuş. Bir çaresizliğin eşiğine kapılarak ilişkisine bir daha adım atamayacağını ya da karşı tarafın onu sevmediğini ya da bir daha ona odaklanmayacağını, bu karmaşanın devam ederek hayatını zehir edeceğini düşünüyor. Tamamen dış etkenlerle ilişkisini kesmiş, kendini yüreğine hapis etmiş. Ama çok yanlış. Dişillerim böyle değil. Dişillerim güçlü. Dişillerim mücadele etmek zorunda. Lütfen dişillerim ayaklan. İlişkin karmaşık olabilir. İlişkinde adaletsizlikler, haksızlıklar ve çok fazla senin çırpınışların olabilir. Ama tam mutluluğun demine yakınlaşacakken kendini birden salmış olman, kendini birden bırakmış olman ilişkini iyileştirmez. İlişkinde daha olumsuz evreleri senin bilinçaltına saplayarak daha olumsuz gidişata yürüyebilirsin canlarım. Bu yüzden lütfen ama lütfen dişil kişiler kendini toparlasın. Üçüncü kartımıza odaklandığımda değnek. Bakın eril kişisi var. Değnek altılısı. <coughs> Çok özür diliyorum canlarım. Çok soğuk su içmekten öksürüyorum artık. Bademciklerimde sıkıntı var. Çok çok özür diliyorum sizlerden. Değnek altılısı, bakın eril kişisi var ve elinde değnekler var. Değnek zaten gücü simgeliyor. İlişki konusunda sizi muzdarip eden, sizi olumsuz enerjiye sürükleyen ve akabinde ilişkide karmaşık çizgileri aşamayan kişi eril kişisi. Ama eril kişisi elinde değnekleri almış, bu gücün onda olduğunu ve bu güçle birlikte var olan aşkına, şu anda kopuk olan aşkına yönelmek adına mücadele içerisinde olduğunu ortaya koyuyor. Bakın başı dik, Omuzları geniş ve elinde değneği var. Sihirli bir değnek değil bu. Olması gerekeni yapacak. Sihirle hayatınızı değiştirmeyecek. Kendi eforu, kendi isteği, kendi arzusu ve size olan duygusal bağlantısı doğrultusunda değnekle birlikte güçleneceğini değnek altılısı kartı bize çok net olarak yansıtıyor. Yani ilişkinizde bir karmaşa var. Yasak aşk ilişkisi var. Akabinde karşı tarafın bazı problemlerden dolayı geri çekildiğini simgeleyen enerji çokluğu var ve buna keza ilişkinizde çok ufak noktalarda birbirinize karşı küslük var. Çok kapsamlı bir enerji ve ayrılık noktası var canlarım. Ama dediğim gibi her ayrılığın sonunda mutluluk mutlaka yaşanacak. Çok çok uç noktada sıkıntılar yok. Eril kişisi haddini bilecek. Haddini bilirken de size olan sevgisini korumak için etrafında var olan tüm pürüzleri temize çıkarmak için mücadele edecek. Değnek altılısı kartı bunu çok net olarak yansıtıyor bir tanelerim. Bu yüzden umudunuzu yitirmeyin. Bakın dişil kişisine kendine helak etmiş. Sanki dünyanın sonu gelmiş. Sanki canından bir parça almışlar. Tabii ki de sevgi böyle bir şey, aşk böyle bir şey ama biraz güçlü olmak zorundayız. Bakın kılıç sekizlisi. Dişil kişisi kilitlenmiş. Yüreğini hapis etmiş adeta. Çok zor durumda olduğunu ortaya koyuyor. Yani bu ne demek oluyor canlarım? Ayrılık noktasında karmaşık bir ilişki potansiyelinde dişil kişilerin çok fazla inançsız, itikatsız, güvensiz akabinde yaşamış olduğu sıkıntılarda baş edemediği bir takım psikolojik olumsuzluklar söz konusu olmuş. Ruhunda kalıcı tahribatlar söz konusu olabilir. Bu nedenle hiçbir şey ve hiç kimse sizden mühim değil. Öncelikle kendinize olan güveni tekrar gündeme taşımanızı sizden önemli rica ediyorum canlarım. Dişillerim lütfen kendinize gelin. Bakın son zamanlarda çok daha fazla umutsuzlukla beraber mutsuzluk ve kendi hayatına adaptasyon sağlayamayarak hayattan tad almadığını ve kendini kapattığını, kilit noktaların doğrultusunda kapalı bir kutu olduğunu gözlemliyorum. İçine kapandığını ve iç çektiğini gözlemliyorum. Yapma bir tanem. Bu hayat yaşamaya değer, bu hayat güzelliklerle dolu, aşk senin ruhunu sarmış, gönlünü sarmış, masumane duygulara karşı nankörlüklerle karşı karşıya kalmışsın, adaletsiz yaklaşımlarla karşı karşıya kalmışsın ama sevgi var, aşk var, tutku var, birliktelik var, umuda yolculuk var. Bunun için de beklemen gerekiyor bir tanem. Lütfen ama lütfen kendini bırakma. Enerjini, motivasyonunu ve bir bütün olma yolunda ilerlemen gerekirken bu şekilde kendini heba ederken evrene gönderdiğin mesaj hiç uyum sağlamıyor. Bu daha fazla felaketleri senin ruhuna saplıyor, bilgin olsun canım. Ya da canlarım.
Beşinci kartımıza odaklandığımda para onlusu. Bakın, para onlusu kartı eril kişilerin parasal yöndeki sıkıntıları akabinde ilişkiye tam manasıyla adaptasyon sağlayamadığını ve sorumluluklarını üstlenemediğini. Ancak para onlusu kartı tamamen ilişkide ekonomik güce eril kişinin sahip olması ile birlikte bir değişimin olabileceğini ortaya koyuyor. Eril kişilere buradan çok net olarak söyleyebilirim. Ekonomik kaygılarınız var, kayıplarınız var ama ticari anlamda yükselişleriniz var. Bir takım el sıkışmalar var. Akabinde de bu mutluluğu paylaşmak için dişil kişisi ile bir bütün olma yolu var. Yani eril kişisinin parasal yolları açıldıktan sonra dişil kişiye daha fazla sorumluluklarını verecek, daha fazla sorumluluklarını alarak hak ettiği bir dünyayı ona sabitleyecek canlarım. Eril kişiler boş kişiler değil, eril kişiler hatalılar, haksızlar ama bir o kadar da ilişkiye karşı sadakatliler. Karmaşık ilişki çemberinde olanlar eril kişileri biraz anlasınlar. Çünkü dişil kişilerin zannettiği gibi değil her şey. Eril kişiler sadece çok fazla kendilerini ifade edemedikleri için çok fazla duygu yüklü bakış açılarını dişil kişilere empoze edemedikleri için kolayı seçip hemen sırtını dönüp ilişkiden vazgeçtiğini öne sürdüğü için bir takım ön yargıları oluşuyor dişil kişilerin, tabii ki de haklı olarak ister istemez. Ama dediğim gibi eril kişilerin ekonomik yönden özellikle Eylül ayında para akışları, para enerjileri mevcut ve bu para enerjisiyle birlikte çevre faktöründe ilişkisine yönelik var olan kilit noktaları da aşacak. Çünkü hepsi birbirine bağlantılı olarak ön planda. Eril kişinin zaten aile sıkıntısı var. Hane içerisinde çok büyük baskılar var. Akabinde kendi fikirleri ile değil başkalarının fikirleri ile hareket ettiği bir takım yanlış çizgileri var. Buna keza üzerinde ve omuzunda parasal sıkıntıları var. Bunların hepsi pekiştiğinde en kolay yolu seçerek en sevdiğini yabana atmış, en sevdiğinden vazgeçer gibi cümleler sarf etmiş. Ancak dili ile kalbi farklı konuşuyor. Dilden gelen cümleler istemiyorum, ilişkiye odaklanmayacağım, artık bitti gibi olsa da, sizi her yerden engellemiş olsa da kalbindeki tılsım gitme, kal, artık bu ilişkide bir çözüm geliştirelim diyor. Ve bunu size kalben cümlelerle de ifade edecek canlarım. Yani bu ne demek oluyor? Aranızda tekrar bir konuşma, tekrar bir görüşme, tekrar bir enerji odaklanması olacak.
Değnek ikilisi, bakın eril kişisi. Eril kişisi ilişkiye güç katmak istiyor, ilişkiye anlam katmak istiyor. Çünkü eril kişisinin aklı, kalbi, ruhu, gönlü sizde kalmış. Gönül kapısını size açarken hiç ummadığı şeylerle karşılaşmış. Her şeyden güç alabileceğini, sizin sevginizden güç alabileceğini ve bu güçle birlikte her türlü zorluğu aşabileceğini düşünmüş ama köşeye sıkışmış, her şey üst üste gelmiş. Tüm aksilikler üst üste gelerek eril kişisi dişil kişisine karşı mahcubiyet sağlamış. Yani ezik duruma düşmüş ama egosu taban yaptığı için, egosu yüksek kişiliği doğrultusunda hatalarını kabullenmeyişi söz konusu. Eğer hatalarını kabullenmiş olsa, dişil kişiyi karşısına alıp zaman verse, ilişkide ben bunları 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 yapmak istiyorum, ben seni çok seviyorum, sen benim bir tanemsin, benim gönlümde inci tanesisin ama benim şu an için bu ilişkide yapabileceklerim bunlar gibi cümleleri sarf etmiş olsa her iki tarafta bu kadar acı çekmeyecek. Özellikle de dişil kişisinin acısı, gözyaşları, her gün başını yastığa koyduğu zaman sırılsıklam olan yastığının hesabını kim verecek? Eril kişiler biraz kendini toparlayıp ilişkide güçlü olacaklar mutlaka canlarım. Bakın çok net olarak değnek ikilisi kartı bu ilişkinin olabileceğini, ayrılık rüzgarları esen ilişkide yeniden alev ateş bir aşkla, tutku ile birbirinize kenetlenebileceğinizi çok net olarak yansıtıyor. Ben bu kartlara odaklanarak ayrı olan kişilerin çaresizlik döngüsünde ilişkinizi bitirmek zorundasınız, İlişkinizde hayır yok diyemem. Çünkü bu kartlar birbirini tetikleyerek, birbirini destekleyerek bu ilişkinin çok büyük bir aşk kavramı ile yeniden yüreğinize su serpeceğini ortaya koyuyor. Bu bir hayal değil, bu bir rüya değil, bu bir mucize değil, bu olması gereken nokta. Çünkü karşılıklı bir şeyler yaşanmış, karşılıklı bir aşk olmuş. Evet, yasak aşk olabilir ama bu da bir kadersel çizgidir. Bu da kişilerin kendine has özelliği ya da kendine has duygu bütünlüğüdür. İstem dışı böyle bir ablukaya sarılmış olabilir. Ama dediğim gibi herkes kendisinden mesul, herkes kendisinden sorumludur. Yasak aşk ilişkisinde olanların da kadersel çizgisi bir bütün. Mutlaka tekrar bir görüşme, tekrar bir buluşma mevcut olacak canlarım. Buna emin olabilirsiniz. Aynı zamanda şunu da çok net olarak söyleyebilirim. İlişkinizde her ne yaşanırsa yaşansın, her ne olursa olsun eril ve dişil kişilerin uyumu, ruh ve ten uyumları bariz olarak kartları esir almış adeta. Her ne kadar ayrılığınız 3 ay, 4 ay, 5 ay, 7 ay ya da 1 ay olsa bile bunlar hiç sorun değil. Her geçen gün sizi unuttuğunu düşünmeyin. Her geçen gün sizi hatırladığını, her geçen gün yaşanmış güzellikleri hatırlayarak size dört elle sarılmak istediğini söyleyebilirim. Yani bu ayrılık bazen de hayır getirebiliyor ve siz bu hayrın içindesiniz. Bunu sakın göz ardı etmeyin canlarım.
Ancak dediğim gibi dişil kişiler çok fazla kendini harap etmiş. Bu ilişkide umudunu yitirdiği gibi hayatı da tamamen kendi noktasında bitirmiş. Yani yaşayıp yaşamamak arasında ikilemde kalmış. Yanlış anlamayın sakın. Yani kalabalık atmosfer içerisinde kendini yalnız hissetme, çok fazla etrafla, çevreyle iç açıcı görüşmeme, yani kendisini kapatmış dişiller tamamen bir noktaya odaklanmış. Bu da nedir? Sevdiği adama odaklanmış. Tüm engellerin var olması onu daha fazla kasvete, daha fazla olumsuzluğa sürükleyerek içindeki feryatları arttırmış. Ama ben dişil kişilere şunu söylemek istiyorum çok yoğun olarak. Evet, eril kişilerin genetik yapısı doğrultusunda bizim kadar ince çizgileri olmayabilir. Ama bu da her eril kişisi için geçerli değil. Eril kişiler size karşı duygusal bir bağlantı hissetmiş, size karşı hayranlığı var. Size karşı unutulmaz hatıraları bilinçaltına hapis etmiş. Bunları bir çırpıda atıp ilişkiden kaybolup gitme ya da başka bir sevdaya odaklanma lüksü söz konusu değil. Her iki taraf acı çekiyor. Kartlar bunu çok yoğun olarak yansıtıyor. Bu acı her iki tarafı da daha mantıklı ve daha olgun düşüncelerle birlikte çözüm odaklı bir yola itecek mutlaka. Çözüm odaklı yol nedir? Çaresiz ilişkiler, aile baskıları, çevre faktörü, akabinde fikir uyuşmazlığı ya da bir konu üzerine yanlış anlaşılmalar. Bu düğümler mutlaka çözülecek. Bu düğümler çözülmek zorunda. Çünkü bu düğümlerin çözülmesindeki en büyük etken kalbinize, kalp otağınıza odaklanan aşk denklemi. Karşılıklı bir aşk var. İnsan sevdiğini asla ve asla yarı yolda bırakamaz. Eril kişiler ne kadar ketum, ne kadar inatçı, ne kadar vurdum duymaz gibi kendilerini hissettiriyor olsalar da onlar sizden haberdar alıyorlar. Onlar sizinle iletişim sağlamak için gün sayıyorlar. Bunları sakın unutmayın canlarım. Aynı zamanda sonuç kartımız kupa dokuzusu. Kupa kartımız diyor ki eril kişiden dişil kişilere haber, dişil kişilerden de eril kişilere haber gelecek. Yani ayrı olan eril ve dişil kişiler haber alacaklar birbirlerinden. Tekrar bir iletişim sağlanacak. Eylül ayına kadar hemen hemen birçok enerjiye odaklanan ilişkilerde toparlama ve yeni bir başlangıç söz konusu olacak. Hatta şunu da söyleyebilirim size. Bu açılıma odaklanan eril ve dişil kişilerin bazı bariyerler var. Bazı kilit noktalar var. Bazı yollarını tıkayan bir takım olumsuzluklar var. Çok net olarak ama bu ilişkide tüm sıkıntılar ardınızda kalmış. Yani yaşayacağınız birçok sıkıntıyı zaten yaşamışsınız. Tam birbirinize kenetlenirken Bir basiretsizlik, bir kısmetsizlik, bir nasipsizlik sizin yollarınızı tekrar tıkamış. Ama dediğim gibi geleceğiniz ilişki konusunda aydınlık ve parlak, mutlaka ve mutlaka ilişkinizde yeni bir başlangıç olacak. Bu başlangıçta sizi umuda sürüklerken huzurlu bir yuvanın anahtarını ve kilidini size teslim edecek canlarım. Bunu kalben, ruhen, bilinçaltındaki duru görü enerjimle harmanladığımda çok net olarak söyleyebilirim. Gönlünüz, kalbiniz, ruhunuz ferah olsun canlarım. Bir de şunu çok yoğun olarak söylemek istiyorum. Tabii ki de ben burada bir açılım yapıyorum. Duru görü enerjime çok çok güveniyorum. Kolektif açılımlarda birçok ajitasyonu hissedebiliyorum. Birçok olumsuz enerjileri hissedebiliyorum. Eril ve dişil kişilerin arasındaki kavgaları, kaosları ve haddini aşan cümleleri özellikle eril kişilerin dişil kişilere sarf ettiğini gözlemleyebiliyorum. Ben burada tabii ki de elimden geleni ön plana taşıyarak sizin derdinize derman olmaya çalışıyorum. Ama şunu asla unutmayın. Sadece benimle yeterli değil. Sadece tarot kartlarımızla yeterli değil. Birçok iş eril ve dişil kişilere düşüyor. Ne demek istiyorum? Eğer siz her gün ben bu ilişkiye artık odaklanamam, umut yok, gelmez, gelmeyecek derseniz olmaz. Deliye 40 yıl deli derseniz deli olurmuş. Ne diyeceksiniz canlarım? Ben bu ilişkiyi hak ediyorum. Bu ilişki benim. Ben bu ilişkiye emek sarf ettim. Karşımdaki kişi beni seviyor ama bazı zorluklar ve bazı nedenlerden dolayı gelemiyor. Allah'ım bu yolları açacak, enerjimiz uyuşacak, hak ettiğim aşkta mutluluğa odaklanacağız. Bu gibi cümleleri bilinçaltınızda var etmenizi istiyorum. Aslında birçok şey size düşüyor canlarım. Evrene gönderdiğiniz mesaj, olumlu gönderirseniz olumlu alacaksınız. Olumsuz enerji gönderirseniz de olumsuzlukları yaşamaya mahkum olacaksınız. Lütfen bu konuda çok hassasiyetli olun. Ben bunu defalarca tekrarladım ve tekrarlamaktan hiçbir zaman bıkmayacağım. Çünkü bu gerçekten analiz edilmiş, gerçekten ispatlanmış bir döngü. Bunu sakın ama sakın unutmayın. Eylül, Ekim, Kasım. Eylül ve Ekim, Kasım ayında ilişkilerde çok daha rahat, çok daha esnek, çok daha düzgün çizgiler olacak. Özellikle Eylül çok etkin. Eylül'de bir açılma, bir barışma, bir karşılaşma akabinde birbirinize kenetlenip artık kıskançlıklar, kaprisler, egolar ya da üçüncü şahıslarla ilgili düşünceler değil, tamamen ilişkimizin geleceğini nasıl koruma ve muhafaza altına alırız? İlişkimizde nerede hata yaptık? Nereye yönelirsek daha mutlu oluruz? Nasıl mücadele edersek birbirimize kavuşuruz? Ya da bu kavuşmayı nasıl isimlendiririz gibi konuşmalarla birlikte bir bütün olacaksınız canlarım. Artık ilişkinizde kapris, olumsuz enerji ve akabinde Üçüncü şahısların etkisi söz konusu olmayacak. Çünkü daha duyarlı olan eril ve dişil kişiler gözlemliyorum. Özellikle eril kişilerin daha fazla mantıklı hareket edebilme yetkisine sahip olduğunu gözlemliyorum. Çünkü ilişkisinin yokluğunda çok fazla olumsuz enerjiye kapılmış, çok fazla panik yaşamış, sizi kaybetme kaygısı, korkusu, endişesi yaşamış. Bunları da sizinle oturup uzun uzun dile getirecek mutlaka. Eski eriller değil, yeni değişime uğramış eriller dişillerimin gönlünü kazanacak yeniden. Çok çok teşekkür ediyorum canlarım. Çok öpüyorum hepinizi. Sevgiler gönderiyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlığınıza, varlığınıza, huzurunuza, ekonomik gücünüze her zaman duacıyım. Rabbim sizi darda ve zorda koymasın. Çok çok sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.